Selam arkadaşlar, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bu ilk videom olduğu için şu an biraz heyecanlıyım. Ama e, siz de beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz yönleri yorumlara yazarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. E, desteklerseniz çok mutlu olurum. E, bu videoyu ilk başta düşündüm ama uzun zamandır çekemedim. Böyle bir acaba çeksem mi çekmesem mi nasıl olur diye düşünürken e, bu tarz videolarla karşılaştım. Birkaç e, kişinin e, bu konularda mağdur olduğunu gördüm. Açıkçası ben de o yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. E, ben uzunca bir süre dışarıda çalıştıktan sonra, yani kendi işimden hariç başka bir işte çalıştıktan sonra kendi işimi kurmaya karar vermiştim. Kendi işimi kurmaya karar verdiğimde de hemen öyle her şey dört dörtlük gelişmedi maalesef ki. Ee, bu arada bir e, işimi de kurarken e, na, nasıl olur, ne yapabilirim, ne olur, ne olmaz diye çok düşündüm. Çok üstünde çalıştım falan ama e, sonunda yollar bir şekilde e, çıktı. Kendi yönünü buldu. İlk başta başladığımda e, kendi işimi kurarken e, el becerim benim daha iyiydi, gelişmişti. O yüzden e, dedim ki ben Instagram'da o zaman daha yeni yeni böyle işte şey yapıyorum, geziyorum falan. Kim ne yapıyor, ne ediyor, ne satıyor falan filan derken baktım bir gün. Aa dedim, ben dedim sabun lifleri yapabilirim. Yani sabun lif güzel olur. Çok da güzel modeller vardı. Onlardan bir iki tane seçtim falan. Başladık annemle örmeye. Dedik ooo çok güzel olacak işte şu, şu modeli de yapalım, bu modeli de yapalım. Sonra bir baktım hiç sipariş gelmiyor. <laughs> Ondan sonra ya dedim ki tamam iyi güzel, biz bu işten hoşlanıyoruz, iyi hoş ama e, olmayacak yani, bir türlü gitmeyecek. Başka bir şeye bakalım. Ne yapalım ne edelim derken baktım amigurumi oyuncaklar. E, o zaman yeni çıkmış. İşte yeni yeni modeller çıkıyor. Ben de böyle el becerili işleri çok seviyorum. Hemen dedim ki o zaman tabii Türklerde falan çok böyle model veren yok. Hep böyle Ruslardan, işte Japonlardan falan, e, Pinterest özellikle bu konuda çok <laughs> yardımcı oldu. Onlardan çıkardık modelleri. Annem dedi ki ya bunları kim alacak dedi. Ne yapacağız kızım dedi, bunun dedi böyle dedi. Yapıyoruz da dedi, bunu kim alacak, kim edecek?
Derken ben dedim hayır, ben bunu yapacağım. Bu henüz yok ülkede. Çok da seviliyor. Derken derken yaptık. Bir, bir valiz, hiç abartmıyorum. Bir valiz sabun e, lifiyle <laughs> amigurumi oyuncakları ördük ördük. Bir ay falan sürdü. Yani kolay da değildi örmek onları. Sonra e peki ne yapacağız? Nerede satacağız? Instagram'dan çok satış olmuyor yani. Hani Instagram'a daha yenisin, takipçi sayın yok, işte çok resmin yok, e, falan. Bir de çok bildiğim bir mecra değil. Nerede, ne yapacağız, ne edeceğiz derken ben dedim ki e, bu arada biz Mersin, Mersin'de yaşıyoruz. Mersin'de e, Taşucu'nda yaşıyoruz. Taşucu, bu arada ben Taşucu'nun vlogları çok vardı. O yüzden Taşucu vlogu çekmeyi düşünmüyorum ama inşallah bir gün yine de belki belli olmaz çekerim. E, oradan bakabilirsiniz. Çok güzel bir sahil yeridir. E, denizimiz efsane güzeldir. Dedim ki giderim sahilde satarım yani. Bir, bir şekilde açarım. E, bir yere bir, bir kumaş sererim, bir şey yaparım, bir masa atarım. Ondan sonra satarım yani. Tabii işler öyle olmuyor hemen. <laughs> Evdeki hesap çarşıya uymuyor. Babam işte belediyeyle görüştü, zabıtalarla görüştü, izin aldı vesaire. Biz e, bir tane böyle hediyelik e, Taşucu'na gelenler bilirler. Hediyelik çarşısında e, olan, hediyelik çarşısının dışında olan bir yerde bir masa kurduk. E, biz böyle çok heyecanlıyız, işte satacağız mı, satamayacağız mı, ne yapacağız falan diye düşünürken daha böyle valizi açtık, işte lifleri falan ye-, böyle yerleştirmeye başlarken bir kadın geldi. Ben dedi bu liflerden almak istiyorum. İlk şiftahımızı yaptık. Annemle şöyle bir göz göze geldik. Sonra ben dedim ki iyi ki dedim yapmışız. Bak gördün dedim, yani daha yeni açıyoruz sonuçta, daha masamızı düzeltmedik etmedik. Ee, nasıl ne yapacağız ne yapacağız bilmiyorken bir tane lif sattık. Oradan biraz böyle işte düzenimizi kurarken falan baktık oyuncaklar da gitmeye başladı. Sonra biz şeyi fark ettik. Ee, kanser hastası çocukların aslında yapay oyuncak oynamadıklarını ve, e, bu ailelerin de onlara almak istemediklerini, fakat bizim yaptığımız oyuncakların onlara çok iyi geldiğini fark ettik. Bu arada kahvemi de içiyorum, boğazım kuruyor arada.
Ve biz e, daha çok çeşit yapmaya başladık. Yani bu e, bir de bizim yaptığımız iş tabii ki zor bir iş olduğu için amigurumi oyuncak yapmak öyle kolay bir şey değil. Evet, çok zevkli ama kolay bir şey değil. O yüzden e, çok da üretim aşaması biraz daha saatler alan bir şeydi. Biz de e, mesela akşamleyin yapıyorduk, satıyorduk. E, akşam yapıp satıyorduk ve e, gece eve gittiğimizde sabaha kadar tekrar amigurumi oyuncaklara yapmaya devam ediyorduk. E, sabah kalkıyorduk tekrar, işte saat dörtte açıyorduk tezgahımızı. dörde kadar tekrar örüyorduk falan, böyle bayağı bir e, meşakkatli bir işe giriştik ama çok zevkliydi. İnanılmaz zevkliydi. Yani kendi paranı kazanman, kendi üretimini yapman, bu fikri senin bulman, insanların hoşuna gitmesi, satın almaları, beğenmeleri, bu bizim için çok önemliydi ve bir adım atmış olduk. Yani o aslında en büyük cesaret isteyen, en büyük atılması gereken adımı atmış olduk. Ve oradan sonra yavaş yavaş işler yürümeye başladı. Sonra biz dedik ki kışın da çalışalım bir daha, böyle yazın işte sıkışmayalım, oyuncakları yapalım. Biz e, size nasıl söyleyeyim, bir oda dolusu <laughs> amigurumi oyuncak yaptık. Büyüğünden küçüğüne hepsini yaptık. Ondan sonra yaz gelecek, satacağız. Yaz gelmeye yakın işte böyle Nisan aylarında falan. Dediğim gibi o çarşının içindeki e, tezgahçı arkadaşlardan bir tanesi gitti, yerini ve bize devretti. Biz de tabii çok sevindik. Yani dışarıda bir masaya her gün kurup toplamaktansa çarşıda kurulu bir düzenin oluyor en azından. Her astığın şey astığın yerde kalıyor. Ee, daha güvenlikli. Sonra yerleştirmeye başladık. <laughs> Ama işin kötü tarafı, e, her işin bir işte şeyi oluyor derler ya, tecrübesi. İşin kötü tarafı şuydu ki o sene e, herkes amigurumi <laughs> oldu. Ve yani hani artık e, size nasıl söyleyeyim, iyi yapan da kötü yapan da hepsi birbirine karıştı. Herkes amigurumiciydi. Herkes yapıyordu. Onun teyzesi yapıyor, onun ablası yapıyor, onun halası yapıyor. İşte e, mağazalarda çok fazla reyonlarda e, amigurumiler e, satılmaya başlandı. Biz baktık ki yani olmuyor. Bir türlü yürümüyor. Yani yavaş yavaş, çok yavaş gidiyor. E, giden e, sonuçta burası da e, bir nevi bir dükkan formatında olduğu için her şeyi işte e, mali olarak her şeyi düşünün. Ne aklınıza geliyorsa hepsini yapıyoruz. Bir dükkan ne yapıyorsa elektriğidir, işte maliyesiydi, muhasebecisiydi, hepsi var hazır. E, satmayan bir üründen bu ürünlerin maliyetlerini karşılamanız çok zor.
Bu arada olduğumuz çarşıda satılan ürünlerin geneli de deniz kabukları ve takıydı. Biz de düşündük annemle, yavaş yavaş dedik biz de artık takıya dönelim ya da deniz kabuğuna dönelim. Fakat çok kararsız kaldık. Çünkü ikisi de bilmediğimiz bir işti. Ne yapalım ne edelim, ikisini de koyalım dedik böyle. İkisini de koyalım. İkisini de koyalım dedik. Ondan sonra koyduk. <laughs> Tabii ki de <laughs> takıyı da deniz kabuklarından yapılan ürünlerimizi de kendi el işçiliğimiz olan hediyelik eşyalık, hediyelik eşyalarımızı da söyleyemedim. Ondan sonra koyduk. Ee, bakalım dedik hangisi daha çok satacak. Bir yaz bu şekilde çalıştık. Fakat ben e, yani daha çok takıya yöneldim. Annem daha çok deniz kabuğuna yöneldi. Öyle bir ayrımcılığımız oldu. Arada bir ayrıma düştük. Dedik ne yapsak ne etsek. Dedik ne yapsak ne etsek işte. Ondan sonra o arada komşu, yan komşumuz da gitti. Olacak var ya, şans. Yan komşumuz da Alaçatı'ya dükkan açtı. Dedi ki işte burası artık boş. Ondan sonra ben de dedim ki orayı ben devralabilir miyim? O da müsaade etti, aldık. Ben bu sefer e, takıya ayrıldım. Yani ben takıyı seçtim. Annem deniz kabuklu hediyelik eşyaları seçti. Daha çok marin grubu da var. Yani artık çok çeşit var. Eskisi gibi değil tabii ki ama hediyelik gruplarını seçti. Çünkü annem e, takıyı yapamayacağını düşündü. Yani gözünün görmeyeceğini, müşteriye işte kolyeleri, bileklikleri ayarlamalarını yapamayacağını düşündü. Ben de daha çok takıyı yani sevdim. Ona daha çok ısındım. Öyle bir ayrıldık. E, ama güzel oldu bence. İkimiz de e, sevdiğimiz işi yapmaya başladık. Şimdi gelelim esas konuya. E, bu arada ben e, çok sıkı YouTube takipçilerindenim, öyle söyleyeyim. Yani birçok yerde benim yorumlarımı görebilirsiniz. İşte beğendiğim videolar falan çoktur. İzlediğim çok video var. Özellikle bu işe başladıktan sonra daha çok izlemeye başladım YouTube e, izlemeye. Hani nasıl diyeyim? Nasıl anlatabilirim? YouTube Premium üyesiyim yani, o derece düşünün. Çünkü reklam izlemeyi falan sevmiyorum. Ama zaten reklam izlemesem de benim izlediğim videoların biliyorsunuz ki e, çekenlere, bloggerlara gidiyor bu ürün ücretleri. Tam söyleyemedim, beceremedim ama siz anladınız diye düşünüyorum. <laughs> E, fakat izlediğim birçok vlogda şöyle bir şey diyor. İşte e, Instagram'da site açın. Instagram'da site açın. Ne isterseniz yapın. İşte e, butik mi açmak istersiniz? İşte aksesuar mı açmak istersiniz? Açın. Böyle çok güzel, e, sanki böyle e, nasıl diyeyim, Güzel örnek oluyormuş gibi görünüyor. Fakat güzel örnek olmuyor aslında. Neden güzel örnek? Hani başarabiliyorsanız amenna, ona hiçbir sözüm yok. Fakat e, eğer küçük de olsa bir yeriniz yoksa, insanların sizi görebileceği ya da sizin size güvenebileceği bir adresiniz yoksa e, Instagram'da çok zor. Özellikle mesela e, Instagram'da e-ticaretiniz, ticarete bağlı değilseniz, yani bir ticaret kaydınız yoksa e, bu şekilde çok zorlanırsınız. Bunu söyleyebilirim. Bir de ikincisi bazı e, tabii ki hepimizin durumları muhteşem değil. E, eşlerimiz işte hani o YouTube'daki videolardaki kadar süper ultra zengin değiller <laughs> maalesef ki yani. Hepimizin, yani çoğumuzun diyeyim, e, hani bütçesi orta, orta karar ya da daha aşağıda, öyle diyebilirim. Ama e, işte düşünüyoruz, ha onlar yapıyor, aa, onlar yaptıysa biz de yaparız. Aslında öyle olmuyor. Yani mesela siz bir şey yapacaksanız bunu en ufaktan başlamanızı tavsiye ederim size. Mesela kredi çekmeyin. Yani bir kredi çekip de işte ben Instagram sayfası açayım, kredi çekeyim, oradan Instagram'dan e, butik açarım ya da ne bileyim takı aksesuar açarım, çanta ayakkabı satarım, oradan alır başımı yürür giderim diyorsanız e, söyleyeyim size, o iş yaş. Ama mesela yapabilirsiniz. Küçük el emeklerinizle başlayabilirsiniz. Ee, yine Instagram'da satabilirsiniz. Ee, küçük bir hani vergi kaydı oluşturup buna göre muhasebeciniz de eminim size yardımcı olacaktır. Ee, vergi kaydınızı oluşturup e, küçük küçük satışlara başlayabilirsiniz. Mesela kendi yaptığınız ürünlerden satabilirsiniz. Ne gidiyor, ne oluyor, nasıl oluyor? Önemli olan bunlar. Ee, ondan sonra sonra pazar yerleri var mesela. İlla ki hani bir yerim olsun diyorsanız pazar yerlerinde ufak tefek başlayabilirsiniz. İnsanların e, size olan tepkilerini canlı canlı ölçebilirsiniz. Bu aslında en önemli şey bu. Çünkü mesela bir müşteri geliyor, sizin atıyorum beş kalem ürününüzden dört kalemini beğeniyor, bir kalemini beğenmiyor. E, bu emin olun Instagram'da da aynı şekilde yürüyor. Yani normal hayatta siz nasıl e, neyi en çok satıyorsanız Instagram'da da en çok o modelleri satıyorsunuz. Onları söyleyebilirim. Ama hani tabii ki bütçeniz varsa ve e, gerçekten kendinize inanıyorsanız da bir e, işletme kurmanızı tavsiye ederim. Çünkü eğer hani mesela ben kendi açımdan söyleyebilirim ki ayağımın yere basması benim için en büyük e, güzellik. Öyle söyleyeyim. üç kuruş, o gün üç kuruş kazanıyorumdur. Ama o üç kuruşu ben kazanıyorum. Ben, yani ben, o üç kuruş benim cebime giriyor. Ben kazanıyorum. Ya da ertesi güne bakarsınız beş kuruş kazanırsınız. Bakarsınız değişir, işler yükselir ya da düşer. Ama bunu siz yaparsınız. Yani siz yükselirsiniz ya da siz Alçalırsınız. Bu şekilde olabilir. Ee, belki birazcık yaymış olabilirim ama <laughs> toparlayamamış olabilirim. Ama gerçekten bu şekilde düşünüyorum. Ee, tamamen niyetim hani YouTube'daki videoları ya da Instagram'daki sayfaları takip edip zarara uğramamanız. Ee, bunu çok istiyorum. Bu çok önemli bir şey. Onun dışında başka size ne söyleyebilirim? Ee, önemli olan dediğim gibi en başta her zaman kendini, kendi yeteneğinize güvenmeniz. Yani bir yeteneğiniz varsa, atıyorum mesela e, keçiniz vardır. Çok yani çok dışarıdan bir örnek göstermek istiyorum. Mesela bir keçiniz vardır. Süt yapıyorsunuzdur, yoğurt yapıyorsunuzdur. Ee, ama mesela keçi sütlü sabun yapmıyorsunuzdur. E, bu bir atılım aslında, bu bir cesaret. E, ondan sonra ne bileyim bunun mesela yoğurdu, keçinin sütünü, yoğurdunu evet köyde ya da bulunduğunuz yerde satabilirsiniz. Ama e, Instagram'da satamazsınız. O zaman e, siz de ne yaparsınız? Yaptınız keçi sütlü e, sabunları satabilirsiniz veya atıyorum peynirleri satabilirsiniz. Ber-, gerçi peynir biraz gıdaya girdiği için o iş birazcık <laughs> e, başka şartları da vardır falan ama dediğim gibi yani mesela ne bileyim el dokumanız çok iyidir. Onlardan tasarımlar yap- yapabilirsiniz. Ya birçok örnek var aslında, bu çok sınırsız örneklerden. Ya da mesela hani ya işte ben pazara gitmek istemiyorum. Ondan sonra işte pazarda klasım sarsılır falan diye düşünenler de olabilir içinizde, e, eminim. O zaman da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bulunduğunuz yerdeki belediyelerle görüşebilirsiniz. Deniz kenarı olması hiç şart değil. Tarihi eser mutlaka ki bulunduğunuz yerde vardır. O da yoksa e, bulunduğunuz yere yine hani bir beş altı kadın, on kadın toplanıp bir çarşı oluşturup yine bir gündem oluşturabilirsiniz. İnsanları oraya çekebilirsiniz, reklam yaratabilirsiniz. Aslında bunların tamamen hani yaratıcılık gücü size bağlı birazcık. Ee, siz isterseniz eminim ki e, yapabilirsiniz. Kadınların e, bu konudaki gerçekten e, yaratıcılıkları efsane. Gördüğüm zaman inanılmaz etkileniyorum. Hatta bazen ben de e, farklı alanlarda farklı çalışmalar yapmak istiyorum ama tabii ki hobi olarak. Yani ana konu olarak çok zor. E, İnşallah bakalım videolarımın devamı gelecek. İsterseniz tabii ki. Ama dediğim gibi eleştirilerinizi, beğenilerinizi yorumlarda görmeyi çok isterim. Bu arada e, beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. İyi günler.